Merhaba sevgili canlar ve dostlar. Bugünkü inanç konumuz devri daim olsun deyimi hakkında. Sevgili canlar, Alevi inancına göre ölüm yoktur. Hakk'a yürüme vardır. Alevi inancına göre can yani ruhun bir bedenden diğer bir bedene taşınmasıdır. Diğer bir deyimle can olarak algılanan vücuttaki enerjinin bir bedenden diğer bir bedene göç etmesi ve o bedende ete, kemiğe bürünerek tekrardan hayat bulmasıdır. Bu inancı doğrulayan Mevlana şöyle demektedir: Maden idim, bitki oldum. Bitki idim, hayvan oldum. Hayvan idim, insan oldum. İnsanım, ölüyorum. Ölmekle olgunlaşıyorum. Neden üzüleyim? Ömer Hayyam ise konuya daha netlik kazandırmıştır. Tanrı mineralde uyudu, Bitkide düş kurdu, Hayvanda uyandı, Insanda kendini buldu demektedir. Alevi öğretisine göre ruh ile bedenin ayrılışı, canın evrensel sonsuzluktaki yerini ve sürecini devam ettirmek üzere çıktığı bir yolculuktur. Bu yolculuk kadim, sonsuz olan özüne kavuşmasıdır ve bu kavuşma tekrardan bütünleşme yolculuğudur. Yani bedenin toprakla ve canın da cananı ile bütünleşmesidir. Hakk'a yürüyen bir kişinin arkasında devri daim olsun söylenmektedir. Devri daim olsun anlamı nedir? Devri daim olsun anlamı nedir? Devri daim olsun deyimi tekrardan tekrardan döne döne hayat bulsun manasına gelmektedir. Zahiri alemde devrini yani yaşam sürecini tamamlamış ve bir de tamamlamamışlar vardır. Tamamlanmış ve tamamlamamışlar vardır. Alevi inancına göre kamili insan mertebesine ermiş bir insan Hakk'a yürüyerek geldiği öz ile tekrardan bütünleşmesidir.
Alevi inancında cenaze erkanı, Hakk'a yürüme, uğurlama veya canı canana sırlama erkanıdır. Güzel canlar. Adem oğluna bağışlanmış olan iki emanet, can ve bedenin birbirinden ayrılması, beden toprağa ve can ise canana sırlanmasıdır. Sırlama erkanı iki türlüdür. Birincisi, insanlık vasfına, kemalete ulaşmış kamili insan olma hali ve ikincisi ise insanlık vasfına, kemalete ulaşmamış ham ervahlık, beşerlik halidir. Ham ervahlık, insanlık vasfında yerini almamış, kemalete ulaşmamış, olgunlaşmamış beşerlik halidir. Özün hakta, bedenin toprakta sırlanması. Sırlanmak ermektir. Ermek ise menzile varmaktır. Buradaki esas mesele menzile ermiş ve ermemiş olma halidir. Dolayısıyla olduğumuz kişiden, olmak istediğimiz kişinin olgunluğuna erişmekteki amaç sınıfı geçip makam sahibi olmak ise o zaman aynı sınıfı neden döne döne tekrarlamak tercih edilsin ki? Çünkü hak ile hakikatin sırrına ermiş ve benliğini hakkın benliğinde yok edip onunla beraber olmuştur. Aşık Veysel bu durumu aşağıdaki şiirine şöyle dile getirmiştir. Aslıma karışıp toprak olunca çiçek olur mezarımı süslerim. Dağlar yeşil giyer, bulutlar ağlar. Gökyüzünde dalgalanır seslerim. Ne zaman toprakla birleşir cismim, cümle mahluk ile bir olur ismim. Ne hasudum kalır ne de bir hasımım. Eski düşmanlarım olur dostlarım. Evvelde topraktır, sonra da adım. Geldim gittim, bu sahnede oynadım. Türlü türlü tebdilata uğradım. Gani viran sen olurdu postlarım. Gani viran şen olurdu postlarım.
Beden ayrılınca kin ve buzuğum, herkese güzellik gösterir özüm. Topraktır cesedim, güneştir özüm. Hava yağmur uyandırır hislerim. Alimlerin alimini ölçer, biçerler. Hanını, hasını eler, seçerler. Bu dünya fanidir, konar göçerler. Veysel der ki, gel barışak küslerim. Evet değerli canlar, dostlar, Alevilerde iki çeşit ölüm ve iki çeşit suç hali vardır. İki çeşit ölüm ve iki çeşit suç hali vardır. Birinci ölüm biyolojik ölümdür. Ve ikinci ölüm ise ölmeden evvel ölmektir. Biyolojik ölüm kendi eceli ile ölmektir. Fakat ölmeden evvel ölme hali ise nefsini öldürmektir. Yani kendi nefsine hakim olma halidir. Birinci suç, kişi kendi özünü dara çekerek suçunu kabullenir. Dolayısıyla affedilir, bağışlanır ve aklamış olur. İkinci suç ise kendi özünü dara çekmeyen, suçunu kabullenmeyenin davası ulu divana veya mahşere kalmakla birlikte davası Allah'ın huzurunda görülecektir. Pir Sultan Abdal'ın buyurduğu gibi kalsın benim davam mahşere kalsın. Canlar, cem erkanında, hak meydanında, pir huzurunda ve cemaatin şahitliği ile özünü dara çeker ve alıp verecek varsa alınıp verilir. Böylece razılık ile rızalık alınıp verilmiş olur. Razılık ile rızalık alınıp verilmiş olur. Fakat hak ile hukukta davalı olan kişilerin cem evinde olmadıkları zaman onlar bulunmalı, onlardan rızalık alınması gerekir. Şayet rızalık alınıp verilmiyorsa o zaman dava ulu divana, mahşere kalmış olacaktır. Aşkı muhabbetimle Ehli Beyt yazarı ve Seyyid Seyfettin Ocağı evlatlarından Seyyid Hakkı.